Sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, şimdi sizlerle beraber Mayıs ayındaki gezegenlerin burç geçişlerine ve bunların sizin haritanız üzerindeki etkilerine bakacağız. İlk olarak Merkür'le başlayacak olursak, Merkür'ün 3 Mayıs günü Koç burcunda düz harekete geçtiğini görüyoruz ve 16 Mayıs günü Boğa burcuna doğru bir geçiş yapıyor. Boğa burcu sizin haritanızın 9. eviyle ilgili olduğu için 16 Mayıs'tan itibaren özellikle yurt dışı bağlantılı işleriniz, akademik konular ve hukuki konularla ilgili çok daha etkili karar alabilirsiniz. Kitap yazmak ve yayınlamak için de çok uygun bir dönemde olacaksınız. Ve Venüs'e baktığımız zaman Venüs'ün bütün bir ay boyunca Koç burcunda olduğunu görüyoruz. Koç burcu sizin haritanızın 8. eviyle ilgili olduğu için bütün bir ay boyunca kredi borç alacak konularında şanslı olacaksınız. Eğer bir miras varsa beklediğiniz, bununla ilgili problemi de çözmeniz mümkün olacak. Ayrıca metafizikle ilgili konulara da çok daha derin bir ilgi hissedebilirsiniz. Ve Mars'a baktığımız zaman Mars'ın bütün bir ay boyunca İkizler Burcu'nda olduğunu görüyoruz. İkizler haritanızın 10. eviyle ilgili olduğu için Mayıs ayında sizi kariyerinizle ilgili yepyeni atılımlar bekliyor. İş değiştirebilirsiniz ya da yeni bir iş kurabilirsiniz. Ve ay fazlarına baktığımız zaman 10 Mayıs günü Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşeceğini görüyoruz. Akrep haritanızın 3. eviyle ilgili olduğu için 10, 11 ve 12 Mayıs günlerinde özellikle iletişim konularında ve sözleşmeler konusunda çok daha dikkatli davranmanız gerekiyor. Bunun yanı sıra kardeşiniz ve kuzeninizle arasında gereksiz bir tartışma yaşanabilir. Ve yeni ay fazına baktığımız zaman 25 Mayıs günü İkizler Burcu'nda yine gerçekleşeceğini görüyoruz. Yani Mayıs'ın son haftasında ve Haziran ayında sizi kariyerinizle ilgili oldukça hızlı ve olumlu gelişmeler bekliyor olacak. Sevgiyle kalın ve kendinize iyi davranın.